Evet arkadaşlar, kanalıma ve YouTube videoma hoş geldiniz. Burada bir patates haşlanıyor, hatta haşlandı. Ondan sonra mısır nişastam var. 3 yemek kaşığı mısır nişastası koyup bunu iyice ezip öyle top haline getirip kızartacağım. Hemen patatesimi soyup geliyorum. Arkadaşlar şimdi haşladığım patatesleri soydum ve bununla ezme şeyle bunu ezip geliyorum. Ezeceğiz böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mısır şeyi nişastası. Bundan da top topu 3 kaşık, 3 yemek kaşığı atınız yeter. Daha çok atmayın. Arkadaşlar şimdi 3 yemek kaşığı nişasta döktük. Bunu iyice kaşıkla karıştırıyoruz. Ben karıştırıp geliyorum. Kaşıkla biraz karıştırdım. Şimdi elimle hamur yoğar gibi böyle iyice yoğuracağım. Ondan sonra top haline getireceğim. Arkadaşlar böyle hamur yoğar gibi iyice yapıyoruz. Patateslerini iyice elimizde eziyoruz, ezilmeyenleri. Bunu iyice böyle yapıyoruz. Bir de ben yeni evlendim mesela arkadaşlar. Ben evleneli bir ay falan olmamıştır belki. Hani 15 gün falan olmuştur. Ama yok ya, bir ay oldu aynen. Hani ben de yemek yapmayı pek bilmiyordum açıkçası. Ama annemgilden mesela YouTube'dan baka baka ben her şeyi öğrendim şu an. A'dan Z'ye bütün çeşit yemekleri yapıyorum. Her şeyi. En çok da ben mesela şeyi çok seviyorum. Tatlı türlerini falan yapmayı çok seviyorum. Şimdi bunu arkadaşlar böyle yaptık ya. Şimdi top yuvarlar gibi yuvarlayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yuvarlak yapıyorum. Buradan. Ondan sonra tavamı da koydum. Yağım kızdıktan sonra içine koyacağım ve kızartacağım. Evet arkadaşlar böyle yuvarlak yaptık. Böyle. Şimdi bunu kızarmış olan tavama aktaracağım. Arkadaşlar böyle kızarmış olduğum tavama aktardım. Bunlar kızarınca bu tabağıma ekleyeceğim. Bir de şey söyleyeyim size ben. Ben sıvı yağ koydum ama içine 2 yemek kaşığı da paket yağ ekledim. Çünkü paket yağını ben yani bütün yemekte, bütün her şeyde daha çok yakıştırıyorum. İçine de 2 yemek kaşığı sıvı yağın içine 2 yemek kaşığı paket yağ ekledim ve öyle kızarttım. Siz de öyle deneseniz daha lezzetli olur. Böyle de yine kızarıyorlar arkadaşlar. Bir de şey diyeceğim. Altını ilk başta bir kısın ama ondan sonra yüksek ayara getirin. Çünkü anca kızarıyor. Yüksek ayara getirdiğiniz zaman daha çabuk kızarır. Hatta benimkiler şu an bile hafif hafif kızarmaya başladı. Şu an efektten öyle gözüküyor. Bu efekt bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Dedim videoyu bununla çekeyim. Efektle en son bu işim bittikten sonra ondan sonra zaten efektsiz göstereceğim. Ve ortasına şey yapın. Bir tabağınızın içine yoğurt koyun. Yoğurdun içine de kuru nane. Kuru nane ekleyin bir çay kaşığı. Onu da karıştırın. Onunla yediğiniz zaman daha lezzetli oluyor.
Eşim geliyor, işi az kaldı. Bunlar burada böyle hallediyorum. Bu burada kızarıyor. Salatamı da yapmıştım. Ondan sonra burada da makarnam haşlanıyor. Eşim yani gece gündüz hiç fark etmez. Her gün makarna istiyor benden çünkü çok seviyor. Ve bu da aşklarım benim. Canım takipçilerim kızarmaya başladı. Ben de adım Medine, soyadım Çiftçi. 22 yaşındayım. 23'üme gireceğim Allah nasip ederse. Böyle bir de kendimi tanıtayım dedim. Arkadaşlar böyle kızarttığımı o kadar bak bu yoğurtu batırıp yiyorsunuz ki o kadar güzel ki denemenizi tavsiye ederim. Sesi çok güzel. Arkadaşlar şöyle kızarttıklarım. Birini çok kızarttım çünkü bayağı bir hatta şey geldi. Bayağı bir kızarttım çünkü eşim çok kızarık seviyor. Birini bayağı kızarttım, birini çok hafif kızarttım. Hafif kızarıklar bana. Evet arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. Bayağı bir çıtır çıtır. Daha yeni yedim. O kadar çok hoşuma gitti ki. Bunu da bir çay kaşığı yoğurdun içine kuru nane. Ondan sonra bununla bir yiyin. O zaman siz lezzetine bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Yani konuşamadım. Allah'a emanetsiniz canlarım. Öpüyorum sizi. Bay bay.